Yıl 2014. Ocak ayının başı. Sanıyorum 3 Ocak falan. O dönemde tıp fakültesi 4. sınıf öğrencisiydim. Bir haftalığına annemin memleketine gidecektim. Hazırlıklar sonrası ilk önce Moskova'ya, ardından tren ile annemin memleketine yola çıkmıştım. Yolda trenlerin ancak belli bir yere kadar gittiğini, teknik bir hatadan dolayı son istasyona gitmeyeceğini öğrendim. Mecburen yol üstündeki bir kasabada bir gece kalıp öbür gün karayoluyla annemin memleketine gidecektim. Ural Dağları bölgesindeki şehirler kardan dolayı adeta beyaz bir örtü altındaydı. Mükemmel bir görüntü diye geçirdim içimden. Tren durunca inip internetten bulduğum pansiyona gidecektim. Saat gece 2 veya 3'tü. İlk önce ensemde bir sıcaklık hissettim. Ardından bilincim kapandı. Gözümü açınca hastanedeydim. Beni yakındaki bir hastaneye götürmüşlerdi. Hemşire, doktorun birkaç dakikaya geleceğini söyledi. Televizyonu açtım ve biraz oyalandıktan sonra doktor geldi. Kendini tanıttıktan sonra trafik kazasında arabadan fırlayıp başımı yere vurduğumu, bu sebeple beynimde hasar olduğunu söyledi. Kendi kendime düşündüm. Ben arabaya binmemiştim. Acaba başımı vurunca hafızamı mı kaybettim? Ama son ana kadar her şeyi hatırlıyordum. Doktora bunu belirttim. Fakat doktor trafik kazası geçirdiğimi, bu yüzden geçici bir süre hafıza kaybı oluşabileceğini söyledi. Tedavinin ne olacağını sorduğumda henüz ameliyatlık bir durum olmadığını fakat gerekebileceğini, bu yüzden hastanede kalmam gerektiğini söyledi. Bir tıp öğrencisi olduğumdan da olsa gerek, olayın ciddiyetini kavrayıp tamam diyebildim. Doktor çıkınca hemşireye ailemi aramak istediğimi söyledim. Fakat hemşire kar fırtınasından dolayı telefon hatlarının kesik olduğunu söyleyince çok da üstelemedim. Bugün böyle geçti. Gece olduğunda nereden aklıma geldi hatırlamıyorum ama tomografilerime ben de bakmak istedim. Bir doktor kadar olmasa da fakültede öğrendiklerimle bir yorum yapabilirdim. Hastaneyi biraz gezdikten sonra dosyamı bulmayı başardım. Beynimde bırakın hasarı en ufak bir anormallik dahi yoktu. O halde doktor bana yalan söylemişti. Fakat bunu neden yaptığını çözemedim. Tüm gece bu soruyu düşünüp uyuyamadım. Sabah doktor odama geldi ve testlerinde hasarın ameliyat gerektirmeksizin geçebileceğini belirtti.
Hani bir kişinin yalan söylediğini bilirsiniz ama yine de dinlersiniz ya, ben işte tam o kafadaydım. Ancak doktorların neden yalan söylediğini çözebilmiş değildim. Neyse, zaman geçtikçe nispeten daha iyi oldum. Ta ki o geceye kadar. Hastanede 3. gecemdi. Tesadüfen gece bir ara uyandım. Hemşire serumumu değiştiriyordu. Herhalde odaya girerken çıkardığı sese uyanmıştım. Hemşire güler yüzle iyi geceler dedi. Rusçası biraz aksanlı gibiydi. Odadan çıkarken kapıyı kapatmamıştı. Hastane koridorunu odadaki aynadan görebiliyordum. Benim olduğum odanın kapısından 5 veya 6 adım metre ileride durdu ve öylece kaldı. Neden bunu yaptığını bilmiyordum. Hemen ardından bir hemşire daha yanına geldi. Ne olduysa o an oldu. Aynadan yüzlerine baktım. Hayatım boyunca pek çok korku filmi izlemiştim. Ama ben böyle korkunç bir yüzü hiçbir yerde görmedim. Hani derler ya insan korkunca dona kalır, hareket edemez. İşte aynen bu durumu yaşadım. Sonra sanırım onları izlediğimi fark ettiklerinden olsa gerek, hemşirelerden biri odaya doğru gelmeye başladı. Uyuyor numarası yapmak zorunda kaldım. Yatağımın yanında hırıltılı sesler çıkarıp bir süre başımda bekledi. Ardından gitti. Hastaneden kaçmayı düşündüm ama herhangi bir yolu yoktu. Hatta artık buranın hastane olduğuna inanmıyordum. Tek çare var gibi görünüyordu. Tabana kuvvet koşmak. Koridorda hemşire sandığım varlıkların olmadığı bir an ok gibi fırladım. Adeta merdivenlerden zıplayarak iniyordum. Kapıya ulaştım. Açmaya çalışınca kilitli olduğunu fark ettim. Oradaki bir sandalyeyi camlardan birine attım. Cam tuzla buz oldu. Atlayıp koşmaya başladım. Ayrıca yerde en az bir karış kar vardı. Donuyordum ama korkum üşümenin önüne geçiyordu. Arkama baktığımda hastaneden birkaç kişinin koşarak çıktığını fark ettim. Beni kovalıyor olmalılardı. Son bir çabayla yakındaki bir yola ulaştım. Ağlıyordum. Tam bu sırada karşıda bir ışık gördüm. Evet, bu bir arabaydı. Yolda durup arabanın gitmesini engelledim. Araba beni ezmemek için durdu. Fakat benden korkmuşlardı. Gayet de doğaldı aslında. Gecenin bir vakti yolun ortasında hastane kıyafetli bir adam. Ağladığımı görünce camı açtılar. Olayı hızlı bir şekilde anlatıp yardım istedim. Ben anlattıkça yüz ifadeleri ciddileşiyordu. Bana hemen arabaya binmemi söylediler. İçeride 3 tane 20'li yaşlarda genç vardı. Ben arabayı binince direksiyondaki arkadaş hemen gaza bastı. Birkaç dakika son sürat gittikten sonra tekrar biraz yavaşladı. Bu arada diğer gençler bana olayı anlattı. İsminin Anton olduğunu öğrendim. Arkadaş bana Rusça sordu. Rus uyku deneyleri diye bir şey duydun mu?
Evet diye cevap verip ekledim. İyi ama denekler öldürülmedi mi? Anton devam etti. Hepsi değil. Söylenenlere göre kaçmayı başaran bir grup buradaki eski bir Sovyet hastanesine gelmişler. Buradaki insanları kaçırıp değişik ayinler yaptıktan sonra insanları yiyorlarmış. Ben de hastanedeki tüm olayları anlattım. Şoför koltuğunda oturan arkadaş dediklerimi doğrulayıp aynısının kuzeninin başına geldiğini söyledi. Kuzeni de benim gibi kaçmayı başarmış. Arabayla nereye gittiklerini sorduğumda Moskova dediler. Yol yaklaşık 12-13 saat sürecekti. Ben izin isteyerek uykuya daldım. Uyandığımda yine aynı odada hasta yatağındaydım. Camdan dışarı baktığımda arabalarına bindiğim üç genç korkunç bir gülümsemeyle bana bakıyordu.